Boyundan bir elli beş çıkarınca kaç mı kalıyor? Ne gülüyorsun? Bu ne oldu? Guardian ne oldu? Ne gülüyorsunuz? Gülenler niye gülüyor? <laughs> Ben onu anlamadım şu anda. Birisi eksi yirmi yazmış. Bu arada şaka değil mi? Mesela bir elli annemin boyundan çıkarınca annemin eksi beş <laughs> kalıyor. Sinirlerim alt üst. Ya bu boy meselesine niye bu kadar gülüyoruz ya? Öf! Kardeşim kalıyor işte bir şey. Bir şeyler kalıyor. Ne Türkiye ortalaması ne ki? Ne ki Allah aşkına ne abi?
Boyunuzdan bir elli beş çıkınca kaç santim kalıyorsunuz?
Abi benim boyum zaten bir kırk beş. Yani eksi on gibi bir şey kalır. <laughs> Abi çok kısa olduğumu düşünüyorum. Ama ya bu yaşa göre de uzun olduğumu düşünüyorum.
Niye ya? Daha kaç yaşındasın?
Boyunuzdan bir elli beş çıkınca kaç santim kalıyorsunuz?
Ee, bir elli, yirmi. Evet.
Boyunuzdan bir elli beş çıkınca kaç santim kalıyor?
Sıfır.
Ne düşünüyorsunuz?
Minyon bir insanım onu. <laughs> Teşekkür ederim.
Eksiye düşüyor
beş santim kadar. Arkadaşlar benim boyumun kaç olduğu yazılı bir şekilde internet sitelerinde kayıtlı ya. Ne saçmalanıyor şu an bu chatte? Şu an bu ne anlatıyorsunuz? Ne anlatıyorsunuz kendi kendinize? He? Yok üç santim, yok bilmem kaç santim. Aa bak kaç santim. Gördün mü? Bak kaç santim. Al buyur ya. Kardeşim yazılı yazılı metin var ya elimde. Yazılı metin var elimde. İnternet yalan mı söyleyeceksin? Ha, kocaman biyografi gibi buraya yazmışlar. Burcum yengeç doğru. Gerçek adı Pelin Baynazoğlu doğru. Boy bir yetmiş üç doğru. Kilo altmış bir yalan. <laughs> Yalan bunu geç. Kilo yanlış. Kilo yanlış. Mesela ben şimdi spora başladım. Kilo almak namına başladık yani sporumuza. Tabii. E, kilo vereceğim falan filan işte hani birazcık şekle girmek istiyorum diye değil. Ben kilo almak maksadıyla başladım. altmış bir kilo falan değilim. Göz rengi kahverengi. Hayır. Gözlerime la chatime bakın lütfen.
musunuz?
Hayır, sıfırda kalıyorum. <laughs> Sıfırda kalıyorum.
Boyumdan bir elli beş çıkınca kaç santim kalıyor?
Aa yazık üç santim kalanlar varmış.
Bir elli beş çıkıyor. Ne bileyim vallahi bilmiyorum. Kaç çıkıyor? Kaç kalıyor başkan? <laughs> Boyumdan bir elli beş çıkınca kaç santim kalıyor diyor.
Aa, boyun kaç abi?
bir yetmiş, on beş santim kalır.
Ne düşünüyorsun abi?
Yok Allah etmesin. Ama bir şey değil mi? Hanımefendi olmasa bir şey diyecektim de.
Kıyamış beş santim üç santim kalanlar var.
Elmanın iyisi kasada, amın iyisi kısada derler ya. Bayanlar için ama. <laughs> Anladın mı kardeşim?
Ee, yedi. Ne düşünüyorum? Hiçbir şey düşünmüyorum. Boyumu düşündüm. Ha.
Oh Allah.
Boş ver, bende altı kalıyor daha iyi.
Evet.
Bende altı kalıyor.
İyiyim zaten ben. Moralim bozuluyor zaten bu yüzden ama seviyorum boyumu. Daha güzel değil mi?
Ay niye bozuyorsunuz ki moralinizi ya?
Uzun çok böyle erkek gibi oluyor. İyiyim böyle.
Altı kalıyor bende.
Ay niye ya?
Ne düşünüyorum? Ne konuda? Kısa kısayım zaten o yani aksine evet memnunum.
<laughs> Çok tatlı mı?
Senin boyun kaç kızım?
Kısa mısın?
İki.
bir otuz. bir elli beşten çıkaracaksın. elli beşten otuzu çıkar.
elli beşten mi otuzu çıkaracağız?
otuzu evet.
yirmi beş.
Benim bir altmış, bir altmış yok, bir elli sekiz. Kaç çıkaracağız? bir elli beş. Aa, üç. Eksi üç. Evet. Ama Türklere göre ortalaması bu. Yapacak bir şey yok.
on beş. Yani.
Bu arada biliyorsunuz ki yani benim genimde de Rus geni var. Ben ondan bir yetmiş üçüm. Tabii. Bende Rus geni var. Tabii benim babaannemde, dedemde falan filan. Ciddiyim bu. Gerçekten var. Zaten bende Rus geni olduğu için ben böyleyim. Boylu postluyum. Sebebi o. Ama var hayatım var. Bende o gen var. Yani gen havuzumun içerisinde olduğu için. Genetikle de çok alakalı. Yani şey de şimdi mesela üzülmeyin. Atıyorum boyunuz bir elli sekizdir, bir elli beş çıkarıyorsundur, üç kalıyordur. Ay ne kısayım ne kısayım diye üzülme. Ya genle de alakalı bu. Genle de alakalı. Yo yo hayır gerçekten bu arada bizde yani göçmenlik olduğu için o taraflardan Belarus'tan bende Rus geni gerçekten var ama hani nereme var <laughs> onu yıllardır yıllardır benim de gerçekten her Allah'ın günü aynada kendime sorduğum bir soru yani hani acaba hani bu gen havuzunun içerisinde hani benim bu tipimin içerisinde hani hangi noktada var acaba? O kadar merak ediyorum ki çok meraklar içerisinde kalıyor insan.
Türkiye'nin boy ortalamasına göre bence yine iyi.
Ee, on. Böyle bir şey düşünmüyorum şu anda.
bir elli beş çıkarsa ee, on. on kalıyor herhalde. Çok <laughs> çirkin bir şey olurum herhalde. Küçük bir şey yani bir altmış şey bir yetmiş.
Mesela gofret bir on beş. Gofretin boyu bir on beş biliyor musunuz? <laughs> Aşkım benim.
Boyum on çıkardı. Yani on beş santim falan kalıyorum yani. <laughs> Cüce olarak kalıyorum.
Boyunuzdan bir elli beş çıkınca kaç kalıyor?
iki santim.
Ne düşünüyorsunuz?
Evet, kısayım. Kısa olduğumu da kabul ediyorum. <laughs> Bir şey düşünmüyorum.
Mesela ben bir yetmiş üçüm. Ya bunu her fırsatta söyleyeceğim.
Boyumdan bir elli beş çıkınca bir yirmi beş falan kalıyor.
Ha, senin?
Eksi iki. Aynen, ben yine iyiyim. Yani benimki bir elli yedi maalesef. <laughs> Biraz kısayım.
otuz santim. Boyum bir seksen beş abi, otuz santim kalıyor.
beş maalesef. Daha uzun olabilirdim.
Ee, olursun ya, atarsın boy. Atmasan ne olacak?
yirmi bir tarzı. yirmi yirmi bir tarzı. <laughs> Mutluyum.
Ya bir şey söyleyeceğim. Gel sen bak, kısa boylular burada kafaya takıyorsunuz, bakıyorsunuz, ben aşırı sinirleniyorum. Yani herkes de Rus geni olup bir yetmiş üç olamazsınız. Bu konuda canınızı sıkmamanızı ben rica ediyorum. Teşekkürler.
Yaşıma göre fazla uzunum ama.
bir elli beş çıkınca.
Ben de yaşıma göre biraz çok
sizce? Hayır, o kadar da değil yani. üç belki.
Ne hissediyorsun?
Şu an mı? Yani cüce gibi dolaşırım ortalıkta zaten pek bir şey fark etmez.
ne
Boyun önemi yok, işlevi önemli.
Boyumuzla? Boyundan bir elli beş çıkınca kaç santim kalıyorsun?
beş santim. yedi, yirmi. Ben kalmıyorum. <laughs> Ben de hiç kalmıyorum.
Boyundan bir elli beş çıkınca kaç santim kalıyorsun?
Halis mi görüyorum abi? Halis mi görüyorum yoksa yani abinin kafasında mı maske var? Yo, Halis de değil belli ki. Belli ki değil. Gerçek değil mi ki? Evet.
Tahminim yirmi yirmi iki santim falan.
Tahmini mi?
bir yetmiş dört.
Yani on, on iki.
Ne düşünüyorsun?
Bu kadar bir şey var mı? <laughs> Ama böyle sorunca insanın aklına fesat. Yani benim değil ama buradakiler çok fesat. <laughs> Yani onların aklına geliyor.
Aa, niye, Ne dedi ki?
yirmi.
yirmi bir. Evet, boyumuz.
Boyumdan bir elli beş çıkınca kaç santim kalıyorum?
Ben uzunum.
on santim kalıyorum. Yani bir altmış beşim. Yani en son iki üç sene önce ölçüldüm.
Ben
Ondan sonra hiç ölçülmedim. Ama bir altmış beş olarak kabul ediyorum.
otuz bir. Bence biraz az kalıyor. Biraz daha uzun.
<laughs> <laughs> Kusura bakmayın ya, otuz bir deyince çok gülüyorum. <laughs>
Uzamam gerek. Yani farkı açabiliriz bence.
Arşa falan çıkmayı düşünüyorsun.
Olabilir.
Sarı mikrofon.
Olur.
Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.
Öyle bir şans. Olur. Yani neden olmasın ki? Kusura bakmayın, tutamadım yani, duyduğum anda hemen bir de o gülüş çıkıyor benden. Direkt yani direkt olarak bir de o gülüş çıkıyor. Tutamıyorum kendimi. Tutamıyorum. Kusura bakmayın. <laughs> Ha siz güldükçe bir de daha da gülesimiz geliyor. Ne yapacağız? Aa lütfen biz S J demiyoruz yani, biliyorsunuz ki biz zor şeklinde kendimizi ifade ediyoruz.